Gelelim günün sorusuna. Bakalım. Hazır mısınız? Bu da Can Uysal'dan gelsin.
Dört numaralı soru Ebru Hanım heyecanla bekliyor. Problem para mı yoksa benim ona karşı tutumum mu? Ring ring ring.
Problem, bir dakika. Problem para mı yoksa benim ona karşı tutumum mu? Bununla ilgili para konusuna çok kafa patlattım arkadaşlar geçmişte. Çünkü <laughs> parayı bir şekilde oluşturmak durumunda. Yani hep bir para lazımdı. Hep bir çocukluğumu hatırlıyorum böyle. Annemle babam ikisi de serbest meslek sahibiydiler. İkisinin de kendi işleri vardı. Ve evde hep şu vardı. Bu çek ödenecek, bu senet ödenecek, bu çek senet ödenecek, dükkan kirası ödenecek, çek senet, çek senet, çek senet. Çalışmaya başladığım zaman da o çocuk halimle on yedi yaşından beri çalışıyorum. Hep böyle çalıştıklarımla annemi babamı kurtarmaya çalışan bir Aynur vardı. Hangisinin çeki, hangisinin senedi yakınsa o tarihte bütün topladığım parayı götürüp onlara vermekle ilgili böyle bir kurtarıcı, ne zaman o kurtarıcı rolünü üstlendiysem hepsini şimdi bırakıyorum. Bıraktım geçmişte de. Bununla ilgili bir şey yapalım. Şimdi bu bize ilham olmuş olsun. Evet. Şimdi günün, hani diyorum ya, akışta gelen tam da günün konusudur. Bu mesaj bize. Yani böyle çocukluğu geçen kaç kişi var? Böyle sürekli bir aile içinde hep para konuşuluyor, ödeme var. Tabii ki iyi günlerde oldu. Mutlu anlarımız da oldu. Efendim, bir şeyle bayramları kutladığımız, doğumları kutladığımız, efendim, yaşlıları hoş ettiğimiz. Evet ama yani para algımıza neden olan şey. Benim yazarlık hayatımda bunu çok düşündüğüm için olsa gerek en çok kafa yorduğum şeyler hakkında kitaplar yazdım. En çok kafa ne için yorar insan? En çok kafayı ne için yorar, değil mi? Niçin yorar? Evet, değil mi? Hayatımızın en önemli şeyi. Evet, şey kodlamalara ben de çok inanıyorum. Nasıl ki kitabı yazdım. Zaten oldu hocanın sayfasında zaten takip edenler biliyor.
Bunun açıklamasını yapmak lazım. Çünkü orada belli bir frekans, belli bir işleyiş, belli bir titreşim var. Şimdi böyle söyleyince zannediyorlar ki işte bunu gör, böyle bu sadece baktın, öyle değil. Bütün bu çalışmalarda dünya semboller üzerine kurulu arkadaşlar. Semboller çok önemli. Hem semboller, hem renkler, hem titreşim, hem sayılar. Dünyanın bir matematiği var, dünyanın bir rengi var. Ve her şeyin, çalıştığımız her şeyin bir rengi, bir enerjisi var. Orada şeyi göstermek istiyorum. Ee, kendi para kodları kitabımı göstereceğim. Daha sonra da onu da hikayede paylaşalım. Yani bu sıkıntılardan dolayı orada bunu nasıl aşarımın peşinden gelirken daha fazla parayı düşünsenize, bir çocuk düşünün. Ya bu aylık maaşla alınıp kurtarılacak bir durum değil. Benim maaşın dışında daha fazla para yaratacağım bir iş yapmam lazım. Bu da benim kendi işimin patronu olmam lazım. Aslında anneme babama teşekkür ediyorum. O gün o buhranları, o iflaslar, o çekler, senetler vesaireler olmasaydı herhalde ben yirmi yaşında kendi işimi kurma arzusunu, bu kadar ateşini hissetmezdim. Dolayısıyla olan her şey tam da olması gerektiği için bize hizmet ediyor. Yani iyi günlerimiz de oldu. Bir anda bakardım baba <laughs> bayram olur, hepimize üç beşer çift ayakkabı, elbise, tatil olur. Ondan sonra her şey dolar taşar. Sonra altı ay sonra bakarsın birileri bizi dolandırmış iş yerinde. Gelmiş, çek almış, babam kefil olmuş, yok o olmuş, bu olmuş. Çok hikayesi var. Hangi birini anlatayım ki? O kadar çok negatif hikaye var ki o onun da ticaret hayatıyla ilgili. Bütün onlara tanıklık ederken diyorsun ki ee, bundan daha iyisini nasıl yapabilirim diye daha o zaman sormaya başlamıştım. Soru buydu bak. Gerçekten çok iyi hatırlıyorum. Yani ben nasıl bir şeyi hatırlıyorum. Kendi işimi kurmadan önce bu iş ne olmalı? İşte sermaye gerektirmeyen bir iş olmalı. Çok büyük bir mekan gerektirmemeli, malzeme gerektirmemeli falan. Sürekli böyle dört ay bir odanın içinde, genç kızlık odamın içinde volta atarak dolaştım. Böyle hapishanede insanlar gider gelir dolaşır ya, ben de odanın içine döndüm. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim. Sor, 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 sor. Access işte ta o zaman çalışan bir sistem. Ve o çalışma sırasında orada o şey geldi. Ve birdenbire bir arkadaşım telefon açtı. Aa, Yani seni çok özledim, görmeye gelmek istiyorum dedi. Tak benim o genç kızlık odama kahve içmeye bana geldi ve orada sigorta acenteliği ile ilgili kendi işinden bahsederken doğaçlama olay çıktı. Dedim aa bu evet sermaye gerektirmiyor, hizmet ama çok çalışman gerekiyor. Çok çevre gerektiriyor. Çok kapı çalman gerekiyor. Çok insanla görüşmen gerekiyor. Çok insanla kontak kurman gerekiyor. İyi insan ilişkileri gerektiriyor. Yani senin donanımınla, ilişkilerinle, enerjinle, çabanla ne kadar çaba gösterirsen o kadar karşı. Yani bir de dünyanın en zor işlerinden biri. Yani birine dersin ki bu kitap işte karşında tutuyorum ve bunu satarsın. Ama bana yani sigorta şirketinde ilk bir yıl içinde ilk on acenteye giren en genç başarılı acente olduğum zaman sahnede ödülümü alırken şey demişlerdi. Yani gerçekten tebrik ediyoruz. Çünkü sen dünyada satılması en zor olan şey henüz gerçekleşmemiş. İnsanlara onu canlandırıyorsun. Evin yanarsa, su basarsa, arabayı çarparsan, hastalanırsan o zaman da bir astrolog arkadaşım şey demişti. Sen aslında hayatın boyunca insanların yaralı yerleriyle şifalandırdın. Çünkü işte birisi kaza geçiriyor, danışanlarımdan, müşterilerimden yanında oluyorum. Onun sigortadan para alması için aracı oluyorum. Yani vaktinde saatinde onları bir güvence altına alması için onu ikna ediyorum. Sonraki süreçte birisi hastalanıyor, hastaneye yatış süreçlerine destek oluyorum. Öbürünün yangın çıkıyor, bilmem ne oluyor. Bir kaybında yanında oluyorum. Hep insanların o da o zaman da maddi kayıplarının yanında ya da zor süreçlerinin yanındaydım. Bu senin işte şey dedi yani haritana çok uyumlu. Hep yaralı şifacı ve başkalarının yaralarına merhem oluyorsun. Aa, nereden devam edeceğim? Sonra dedim ki nasıl yaparım? Böyle bir seminere katıldım üç ay. Onun beni yönlendirdiği işin işleyişiyle ilgili bilgi, donanım. Sonra öyle bir yani yapabilirim diyerekten çıktım ki bu hikayeyi size ilk kez anlatıyorum belki. Sonra liseden bir arkadaşım geldi. Dedim ki gel birlikte yapalım, ortak olalım. İlk ve sondur ortaklık deneyimim. Neyse o süreçte bana bir ders vermek için o arkadaşım, sevgiler olsun yine de onun öğretmenliğine sonsuz teşekkür ederim. Çünkü bana onun yapmış olduğu hatalı bir davranış bana karşı benim bütün hayatımın yönünde çok önce negatif gibi gözüken ama sonra çok pozitif olan. Neyse başlarken o hani bak ben yapıyorum hadi gel sen de istemiştim ki arkadaşım da benimle birlikte iş sahibi olsun falan.
Başka bir arkadaşımızın ofisinin bir odasını tuttuk. Ben telefon, telesekreterli telefondu. Sekreter tutamayacağız ya, telesekreterli telefon aldım. O da hattını aldı. Yani bölüştük masrafı. <laughs> Çok iyi hatırlıyorum. Arkadaşımıza da dedik ki, bak dedik yeni başlıyoruz. Ayın sonunda yaptığımız işten kiranı ödeyeceğiz. Yani ay başı başlıyor, başlarken vermedik de kirayı. Birinde başladık. otuzunda ona kira vereceğiz. Ondan sonra listeler, görüşülecek firmalar, potansiyel sigorta edilecek yerler falan. Yani bu apayrı bir konu. Bunu böyle ayrı bir gün Aynur Tümen Hayat Hikayesi bir, iki, üç, dört diye bence YouTube'da böyle bir oynatma listesi yapmalıyım. Başımdan geçenler, başlangıç, işte kendi kişisel yolculuğumdaki başarı hikayemle ilgili nasıl başladı? İlginizi çekti mi? Neyse, burada şeyi söyleyeceğim. Ya bütün bu para meselelerini aşarken hep dedim ki bunların hepsi ailede. Aslında ben önce inançlarımı değiştirmeliyim. Yani sürekli duyduğum bu para yok. Para bulmamız lazım. Para gerekli. Ödeme var, ödeme var, para var, ödeme var. Para nereden bulacağız, nasıl bulacağız falan filan. Böyle sürekli bir endişe, kaygı, korku yaratılan bir ortamda ve bunların çocuklara yansıtılması arkadaşlar gerçekten burada çocukları olanlara sesleniyorum. Çocuklarınızın yanında hiçbir zaman kaygılarınızı, endişelerinizi hiçbir konuyla ilgili, hayatınızın hangi alanı olursa olsun hiçbir konuyla ilgili o duyguları saçacağınız yer çocuklarınızın yanı değil. Onların geleceklerini etkiliyorsunuz. Şimdi benim anlattığım şekilde. Orada kodlanıyoruz işte. Para zor kazanılır, para aslanın ağzında, çok parası varsa helal yoldan değildir falan filan. Oturdum bu kitabı iki bin on beşte kaleme aldım. Hem danışan hikayelerim. Bunun arkasında yirmi bir günlük bir çalışma var. Ben onu yapmayı düşünüyorum. Bunu başlatmak için bir gün, hayırlı gün seçeceğim. Bugün ay boşlukta olduğu için Ee, bugün başlatmayacağım. Bu yirmi bir adımı sizinle hediye edeceğim. Bütüne katkı olsun diye. yirmi bir günlük bir para kodları çalışmam var burada. İşte olumsuz duygular, para sıkıntı çekilerek kazanılır. Paranın esiriyim, para pistir, sefildir, zavallıdır, aşağılıktır, para kumardır, paraya güvenilmez, paraya sahip olunmaz, paraya sahip olunmaz, paraya sahip olunmaz. Para için çalışmak aşağılıktır, para şeytandır, para güçtür, para tutmak aşağılık bir durumdur, para güçten gelir. Ailem güçtür, babam güçtür, para ailemden, babamdan gelir. Ne hangi veriler var, olumsuz veriler? Fakirlik utanılacak bir şeydir. Parasız var olamam. Parasızlık aşağılık olmaktır. Parasız olunca kendimi güvende hissetmem falan falan falan. Falan da falan. Neyse. Bunun dışında ebeveynlerin meslek baskısı. Bu kitabın baskısı bitti soranlar için. Ben bunu kendi basmayı düşünüyorum tekrar. Bastığım zaman duyuracağım size. Ama zaten belki de burada böyle çıkması gerekiyor. Belki de YouTube'da sesli kitap olarak kendi kanalımda bütüne hediye ederek paylaşacağım. Hiç kimse bir şey ödemesin. Bakalım. Onun hangisi içime gelirse onu yapacağım. Hangisi? Ona bir yatmam lazım rüyaya falan dermişim. Neyse. Zaten oldu sayfasını şurada göstereceğim. Bir saniye. Günün sorusu neydi? Can'ın söylediği bir cümle üzerine olay buraya geldi. Bir daha alıyorum. Soru neydi?
Doğru söylüyorsunuz. Problem para mı yoksa benim ona karşı tutumum mu?
Bir dakika. Evet.
Evet, dört numaralı soru Ebru Hanım heyecanla bekliyor. Problem para mı yoksa benim ona karşı tutumum mu?
Problem para mı? Yoksa benim ona karşı tutumum mu?
Ring rong ring. Doğru söylüyorsunuz diyor.
Günün sorusu bu. Para problem mi yoksa benim ona karşı olan tutumum mu? Günün sorusu bu. Peki, sonra para kodları kitabından bahsettim. Bunu paylaşacağım uygun günde. Ve şimdi zaten oldu hocanın sayfasındaki bu parayla ilgili. Hocam buradan hı, kolay.
Burada araştırırsanız altın oran kozmik kodu bir de bir saniye. Şu tip görseller var. Hocam burada mısınız? Bir saniye. Bir saniye. Paylaşacağım şimdi görseller. Para kodları. Kitabın adı Para Kodları. Böyle arkadaşlar işte para sorunları yaşarken para kodlarını, yıllarca süren parayla ilgili parayı elde etme çabası, yaratma çabası vesaire vesaire derken ve sonuçta sonuçlar bilinçaltı çalışmaları yaptıktan sonra, kuantum çalışmaları yaptıktan sonra bakış açılarımı değiştirdi. Ciddi manada kendi üzerime çalıştıktan sonra elde ettiğim ne benim işime yaradı da kendimi sıfırın altındaki bir noktadan sıfırın üstünde artıya giden bir ivmeye çıkardığımın hikayesidir aslında. Sonra aşk da aynı şekilde çektiğimiz aşk acıları, aşkla ilgili sınavlar. Evet. Yani bütün bu aşkla ilgili her şey Aşk Kodları kitabını doğurdu. Sonra başardım, çalıştım. Dedim ya, YouTube'da olacak şekilde bir hikaye hikaye planlayacağım. Yani orada üç yüz acente içinde ilk on acenteye girmek gerçekten, ben hala dönüp kendime bakıyorum. Fotoğraflarım var, anılarım, kutlama, Macaristan gezisi kazanmıştım. Budapeşte'ye gitmiştik. on kişi, yani bir tarafımda holding sahipleri, bir tarafımda ben şahsi olarak o başarıyı kazanıyorum. Çok güzeldi yani. Şimdi Burada sonrasında aşk kodları çıktı işte. Sonra bu hep söylediğim şey aşkın gizli bahçesi aslında cinsel kodlamalar olarak çıkacaktı. Ee, ama hani Türkiye henüz bu cinsel kodlar falan olay farklı yerlere gitmesin diye mahrem hayatımızı kastederek aşkın gizli bahçesi çıktı. Bu da maalesef yine çocukluğumuzda o kodlamaları fark edip bütün hayatımızı nasıl etkilediğini gördüğümde aa, neydi? Şu, aman birinin elini tutarsan hamile kalırsın, öpersen hamile kalırsın. Anam nereye gitsem hamile kalıyorum. O kadar korkutulmuştuk ki. Yani hamama gitme hamile kalırsın. Ondan sonra birinin oturduğu sıcak <laughs> yere oturma hamile kalırsın. Çok ciddi bu konuda maalesef çok tutucu bir anneannem vardı. Kısa kollu giyersen cehennemde yanarsın. O kadar çok fazla korku yükledi ki, yani çok fazla korku. Hem cinsellikle ilgili korku hem toplum korkusu. Ya bunları aşmak o kadar ciddi zaman aldı ki. Aşkın Gizli Bahçesi belki internette vardır. Benden habersiz satılıyor hala. Bunların hepsinin anlaşmasını bozdum arkadaşlar. Kendim basacağım çünkü ee, yani yayın evleri ile maalesef sıkıntı yaşanmıştı geçmişte. Birinci baskıları bitti. Sonra ikinci baskılarını kabul etmedim. Hakkımı alamadığım için basılmasını istemedim ikinci kez. Mina var. O devam ediyor. Şu andaki yayın evim. Ee, Mina'da bir danışanımla, danışanımın hayat hikayesinden esinlenerek yazılmış bir roman. Beşinci kitabım roman. Ee, Storytel'de sesli dinleyebilirsiniz. Kitapçılarda ve internette de hala satışı devam ediyor. Diğer dört kitabın yayın evleriyle anlaşmamı bozmuş durumdayım. Öyle. Şimdi gelelim. Şurada bu kodlamalardan bahsetmiştim. Açtım. Demin dedik ya frekans, renk. Bakın bir tane şunlar Bir çalışma şekli var. Açtım rastgele. Zaman zaman biz ve birçok kardeşimiz geçmişte kalmış ve geçmişte yaşamakta. Bak, tam da bizim konumuzla ilgili, atalarla ilgili mesela, tamam mı? Bu sayfayı incelerseniz işte o bahsettiği parayla ilgili parayla ilgili çalışma da var. Ama ben şu anda sayfayı açtım. Rastgele bir görselin üstüne tıkladım. İçimden geldiği gibi ve öyle olunca ne oldu? Tam da benim alanımla ilgili olan bazı diyor arkadaşlarımız, biz ve birçok kardeşimiz geçmişte kalmış ve geçmişte yaşamakta. Geçmişte yaşayınca hayatta ilerleyemiyoruz. Hep orada da enerjimizin büyük bir kısmı neden böyle oldu, neden bu benim başıma geldi, neden zaten oldu sayfası. Zaten oldu. Hı hı. Şimdi hep o neden, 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 keşke, pişmanlık, bunlar bizi aşağı çeken duygular ve hayatta ilerleyemiyoruz. Çünkü çok büyük bir enerji sarf ediyoruz oraya. Aile dizimi çalışmaları tam da bunun için çok iyi. Çünkü bütün o ne kadar biriktirdiğimiz kafamızda neden, nasıl, niçin, öyle böyle, keşke ne varsa hepsini arındıracağımız, temizleyeceğimiz, duygusal sağaltım yapılacağımız, yüzleşeceğimiz, barışacağımız, affedeceğimiz, kabul edeceğimiz, onurlandıracağımız, hazmedeceğimiz bir alan. Kolaylaştırıcı olarak ben size bu konuda orada yardımcı oluyorum. Bu da görsel, şu görseli fotoğrafını çekebilirsiniz. Çekin. Bunun kitapçıklarını da basmıştı. Bende var, daha önce de paylaşmıştım. Ama burada diyor ki geçmişte kalanlar, geçmişte yaşayanlar. Geçmiş bizlerin hayatına bir yüktür. Orada yaşamamızın bize hiçbir faydası yoktur. Yapılan hataları düşünmekten, kendimize eleştirel yaklaşmaktan, keşkelerden bizi aşağı aşağı çekmesinden başka hiçbir işimize yaramaz. Sürekli hataya düşeceğim korkusu ile geleceği planlayamaz ve inşa edemeyiz. Hep bir acabada ve korku ve endişe duyarak geçmişin yükleri omuzumuzda yük olmaya devam ederek yaşadığımızı düşünürüz. Hayatta kendin için bir şey yap ve gerçekten geçmişi geçmişte bırak. Geçmiş yaşandı ve bitti, değiştirilemez, dönüştürülemez. İnsan düştüğünde görür etrafınızda aslında kimse olmadığını. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Böyle Allah kimseye yaşatmasın. Ama gerçekten hayatınızın zor bir evresinde etrafınıza baktığınızda o kimler var? Yani o o bir iki kişi, yani bunu sırf yaradan bazen deneyimleyin diye. Yani aslında bütün o illüzyondan çıkın, gerçek, gerçek.